Ee, iyi geceler diliyorum size ve saygıdeğer konuğunuza. Yine çok önemli bir konuyu ele aldınız. Ben de sizi izlerken dayanamadım. Bir iki e, katkıda bulunmak e, istiyorum. E, katkıda bulunmak istediğim konu Atatürk'ün yapmış olduğu giyim, kuşam ve şapka e, devrimlerinin siyasal İslamcılar tarafından Musevilerin ve Hristiyanların dini giysilerinin Müslüman halkımıza zorla giydirilmesi olarak e, propaganda edilmesinin ne kadar e, gereksiz, geçersiz ve yanlış olduğunu göstermek üzere üç küçük örnek vermek istiyorum. Bir kere öncelikle şunu vurgulamak gerekir ki bugün Avrupa'nın e, ceketi, gömleği, e, kravatı, pantolonu ve şapkası asla Museviliğin ve Hristiyanlığın ürünü olan bir giysi biçimi değildir. Tamamen Türk giysi biçimidir. Buna örnek olmak üzere Alma-Ata'da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılan bir arkeolojik kazıda bulunan altın elbiseli adam, bütün dünyaca bilinen giysisi vardır. Bu kazıda çıkan Türk Kağan'ının giysi bugün giydiğimiz pantolondur. O Türk Kağan'ının ayağına giydiği çizme bugün bizim giydiğimiz çizmedir. Ve üzerinde sizin, benim, konuğunuzun giydiği ceket mevcuttur. Dolayısıyla bütün dünyayı hayretler içerisinde bırakan ve bugünkü giyimimizle tıpatıp aynı olan fakat günümüzden iki bin beş yüz yıl önce, yani Hristiyan peygamberi e, İsa'nın doğumundan da beş yüz yıl önce Türk'ün giyimi ceket, gömlek, pantolon biçimindedir. Yine Altay Dağı eteklerinde bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılan kazıda bugün dünyanın en eski halısı olarak bilinen Pazırık halısı olarak bütün dünyada tanınan halı Türk halısıdır ve üzerindeki figürlerde at üzerinde pantolonu ve ceketiyle ve gömleğiyle Türk savaşçıları vardır.
Bugün Kırgızistan'dan bol miktarda fotoğraf alıyoruz. Kırgızlı soydaşlarımızın başlarında fötr şapka vardır. Ve bu fötr şapkalar keçeden yapılmışlardır. Keşke e, gör, görüntüleri e, de telefonla iletebilseydim. Tabii bu mümkün değil. O zaman çok daha iyi anlaşılacaktı. Bütün e, Orta Asya Türk coğrafyasında bulunan resimlerde cekete, pantolona ve fötr şapkaya rastlıyoruz. Oysa Hristiyanların nasıl giyindikleri, ilk Hristiyanların yayıldığı Arami, Süryani bölgesinde bulunan kazılarda bulunan rölyeflerde olsun, daha sonra yapılan heykellerde olsun bellidir. Bir harmani vardır üzerlerinde, eteklik gibi, entari gibi ve başlarında da sarığa benzer bir başlık vardır. Romalıların nasıl giyindiklerini gerek rölyeflerden gerek heykellerinden biliyoruz. Üzerlerinde e, uzun entari gibi bir giyim vardır erkeklerin. Bizans'taki giyimleri biz Ayasofya'daki mozaiklerde, Bizans mozaiklerinde Hristiyanların nasıl giyindiklerini görüyoruz. Aynen Araplar gibi giyiniyorlar. O asıl onların, asıl Hristiyanların ve Musevilerin özgün giyimleri Arap benzeri bir giyimdir. Avrupa, Musevi ve Hristiyan giyiminden uzaklaşmak e, sayesinde ceket, gömlek ve fötr şapkaya kavuşmuştur. On, Avrupa'yı bugünkü giyimine kavuşturan da Hazar Türklerinin Doğu Avrupa'daki yayılmasından başka bir şey değildir. Atatürk'ün yaptığı giysi devrimiyle bugün biz Türklerin e, kavuştuğumuz giyim tarzı atalarımızın bundan iki bin beş yüz yıl önce giydiği giyimlerdir ve bu giyimler bizim damgamızı taşır. Avrupa'ya özgü zannedilen giyim de tamamen Türk işi, Türk giyimidir. Ben sadece bunları söylemek için aradım. Bunların görsel olarak kitaplaştırılması için de bir taraftan çalışıyoruz.
Bir şey daha not almışım.
Başarılar dileriz.
Orada da e, Atatürk'ün bütün devrimlerini başlatırken ilk önce şapka devriminden başlaması anlamlıdır ve çok önemlidir. Çünkü şapka devrimi e, bu devrimi gerçekleştiren kişi tarafından çıplak gözle şöyle bir bakıldığında çevreye uyulup uyulmadığı anlaşılabilecek bir devrimdir. Bütün diğer devrimlere başlamadan önce Atatürk, önce şapka devrimiyle başlatması, benim isteklerim halkım tarafından ne kadar benimseniyorun anketi olmuştur. Ve şapka devrimine halkın gösterdiği büyük uyumadan sonra diğer devrimleri e, yapma e, ortamının bulunduğunu Atatürk anlamıştır. Bugün ele almış olduğunuz şapka devrimi konusu bütün devrimlerin e, ilk başlangıç anketi olarak değerlendirilebilir.
Kapısıdır.
Çok teşekkür ediyorum benim.
Çok çok teşekkürler. İyi geceler. Sağ olun.
İyi geceler.